Arkadaşlar şimdi bu videoda Amazon politikalarını nasıl anlarız ya da nereden ulaşırız? Ben Amazon'un politikasını ne abi nereden bileceğim diyorsan işte aslında bu videoda birazcık ondan bahsedeceğim. Amazon politikalarını nasıl anlayabiliriz? Nereden ulaşabiliriz? Şimdi Account Health kısmı bizim e, bahsetmiştim. Hep üzerinde çok duruyorum. Account Health kısmı çok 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 önemli. E, şimdi Account Health kısmını açtığında mağazam, mağazada bakın burada birçok yer vardı hatırlarsanız. Şimdi ben örnek veriyorum. Ben işte herhangi bir başlıkla ilgili bu Amazon'un politikasını incelemek istiyorum. Nasıl inceleyeceğim? Abi Order Defect Rate'e geleceksin. Geldikten sonra bak burada View Our Policy var. Gireceksin buraya. Bak Order Defect Rate ne demekmiş? Amazon'un politikasında ne diyor Order Defect Rate ile ilgili? Negatif feedback politikası neymiş? A to Z claim şikayet, A to Z garanti şikayeti neymiş? Bak buradan hepsini inceleyeceksin. Burada politikaları açık açık yazmış. Zaten biz aslında en önemli kısımları anlattık ama e, Amazon'un Amazon'dan direkt birebir ilk kaynaktan bu bilgiyi almak istiyorsan geleceksin buradan bunu okuyacaksın. Türkçeleştir abi. Türk İngilizce anlamıyorsan. Burada sana Amazon her şeyi tane tane anlatmış. Ama örnek veriyorum, bunu kapatalım. Tekrar Account Health'e gelelim. Fikri mülkiyet politikası. Gir fikri mülkiyet politikasının içine. Şuraya bas abi. Counterfeit ihlali gelmiş. Counterfeit ne demekmiş? Intellectual property. Bu politika ne anlatıyor? Copyright. Başlık başlık. Patent. Anlatıyor burada. Bütün her politikayı anlatıyor burada. Nasıl çözeceksin, ne yapacaksın, yememek için ne yapacaksın? Aslında sana burada her şeyi bak çevir Türkçe'ye oku. Nereden göndereceksin? İhlal bildir, bildirirken satıcı kimlikleri nasıl anlar? Bir sürü şeyi burada tane tane anlatmış. Her şey Amazon içinde saklı arkadaşlar. Sadece buralara girip okumamız gerekiyor. Biz evet tecrübelerimizi ve e, nasıl hızlı aksiyon alabiliriz, nasıl hızlı sonuç alabiliriz bunları zaten birebir de anlatıyoruz ama bazen mağazanın kendi dinamiklerine bağlı aynı aksiyon, örnek vereyim şöyle anlatayım. İki farklı mağaza iki aynı ihlali almış. Birinde aynı sonucu alabiliyoruz, birinde aynı şeyle aksiyonla, diğerinde alamay- alamayabiliyoruz. Bu tamamen mağazanın kendi dinamiklerine bağlı farklılık gösterebiliyor. O yüzden buraları anlayıp kendi aksiyonlarınızı birazcık kendinize özgü de e, aldığınız zaman aslında sonuçlar daha da hızlanıyor. Politikaları da bu şekilde Amazon'un kendi içinden birebir de anlayıp öğrenebiliyoruz. Nereden öğreniyorduk? Account Health'e geliyorsun. Hangi başlıkla ilgili politikayı anlamak istiyorsan giriyorsun abi içine. Bakın burada View Our Policy giriyorsun, buraya okuyorsun. Burada politika sana ne anlatmak istiyorsa burada birebir tane tane anlatmış. İngilizce yok mu? Çevir abi Türkçe'ye. Türkçesini al, oku. Bu kadar. Politikaları da bu şekilde anlayabiliriz arkadaşlar.